Sektörden yavaş yavaş çıkıyorlar. Kontrollü yapılan bir iş. En büyük hatalardan bir diğeri. Bir hesap edin bakalım ne kadar para kaybediyorsunuz. Ki kesim fiyatı da belli. Daha ne istiyorsunuz? Avrupa çiftliğinden herkese merhaba. Arkadaşlar, buzağlarımız büyüyor. Onları bu alanda besi programlarını yürütüyoruz. 9. aya gelene kadar, 8-9 ay olana kadar hayvanlar bu alanda gelişecekler, büyüyecekler. Ve sonra ne yapacağız? Büyüyen hayvanları içerideki kapalı alanımıza alacağız ve orada yoğun bir besiye alacağız hayvanları. 550 kilogram canlı ağırlığa geldiklerinde de bu görmüş olduğunuz hayvanlar, bunların besi programını bitireceğiz. Şu anda buradaki sürü çoğunlukla Holstein hayvanlar. Şimdi bizim besicilik sistemimizde Avrupa çiftliğinde uyguladığımız sistem şu şekilde. Buzağı alıyoruz. Buzağları büyütüyoruz ve kesime gönderiyoruz. Kesim ağırlığına getirip kestiriyoruz. Bir yandan çiftlikte düzenli olarak kesime hayvan gönderiyoruz ve yerine buzağı alımı yapıyoruz. Sistem bu şekilde işliyor kısacası. Tabii düve besisi de yapıyoruz. Hani inek besisi de yapıyoruz. Hani burada para kazandırabilecek, hani besicilikten, et üretiminden ticari olarak hangisi mantıklı geliyorsa o zamanın şartlarına göre ne demiştik? O yönde hayvanları alımını yapıyoruz. Şu anda bu hayvanlar, gördüğünüz hayvanlar burada yeni geldi sayılır. Bir hafta kadar oldu bu sürü buraya geleli. İşte yerlerine alıştılar. Rasyon geçişlerini, yem geçişlerini yapıyoruz. Yeme alıştılar. Birbirlerine alıştılar. Besicilikte arkadaşlar üzülmemek için, yani bu besi işini yaptınız, evet. Sonunda para kazanabilmek için bazı yapmanız gereken kurallar var. Hayvanları alış fiyatınızı doğru tespit edip onlara uygulayacağınız rasyon hesaplamalarını çok doğru yapmanız gerekiyor. Bunu zaten herkes biliyor. Şimdi ben size hem şöyle hayvanları gezerken birkaç bir şeyden bahsetmek istiyorum. Rasyon maliyetini düşürmelisiniz. Bir şekilde rasyon maliyetini Zaro, hayır. Bir şekilde rasyon maliyetini düşürmelisiniz arkadaşlar. Şimdi bu hayvanları benim aldığım çiftlik 50 liraya beslerken, 40-50 liraya beslerken ben bu hayvanları 30 liraya besliyorum. Nasıl mı yapıyorum? Anlatayım size. Şimdi bir şu var. Bir konsantre yemciler var. Size 1 kilogram, işte 700 gram şu kadar kullanacaksın, bu kadar kullanacaksın. Üstüne arpa, mısır. Ha bir de rasyon da yapıyorlar. Yaptıkları rasyonda işte arpasını koyacaksın, sılaj, yonca, saman. Yani bu şekilde rasyon da yapıyorlar. O çok güzel. Ama para kazanamıyoruz. Demek ki bir şeyler güzel değil. Bir yanlışlık var bir yerde. Şimdi bakın arkadaşlar, bir sistemde. Şimdi ben bu çiftlikte konsantre yem yapıyorum. Yaptığım konsantre yemin içinde hani tamponlayıcılar var, maya var, vitamin var, hayvanın ihtiyacı olacak her şey var. Bir de onları karıştırmak için en değerli olan iki tane yemi kullanıyorum. Hem soya küspesi hem de arpa. Buna rağmen arkadaşlar 1 kilogram yemin maliyeti 7-7,5 lira. Bakın 7-7,5 liralık bir yem yapıyorum, konsantre yem ya. Kilosu 7 lira, 7,5 lira. Siz bu yemi gidip de piyasada 12 liraya, 15 liraya, 20 liraya böyle hayvana 1 kilogram vereceğim, 700 gram vereceğim gibi şeylerle siz buna para verdiğinizde siz bir kere rasyon maliyetlerini en başından 5 lira, 6 lira arttırmış olursunuz. Bir hayvan başı günlük 5 lira maliyeti arttırırsanız, besi süresinin de 200 gün, 250 gün, 300 gün olduğunu düşünürseniz bir hesap edin bakalım ne kadar para kaybediyorsunuz. Veya sizin kazanmanız gereken parayı başkaları ne kadar kazanıyor? Bunu öncelikle bir hesap etmenizi isteyeceğim. Bir de sadece protein kaynaklarını dışarıdan alanlar var. Yani mesela 2 kilogram yemi verin, ha bunun üstüne arpayla devam et. Yani 2 kilogram yemi ben sana satayım, sen üstüne bir de arpa al. Şimdi onlar da rasyon yapıyorlar. Of of çok güzel rasyonlar. Nasıl rasyonlar ben size söyleyeyim. İşte flake alacaksın. Arpa flake, mısır flake. Yonca sılajını aman ha 4 liradan, 4 kilodan, 5 kilodan fazla sakın kullanma. Hayvana zarar verir. Asidoz yaparmış. Öyle çok güzel böyle rasyonlar hazırlıyorlar. Bir de size üstüne üstlük 2 kilo da yem satıyorlar. Ya 28 proteinli, 2000-2500 enerjili bir yemi size 12-13 liraya kilosunu satıyorlar. Konsantre yem adı altında. Ya şu anda 28 proteinli küspeler 4-5 lira arkadaşlar. Yani yarı fiyatına neredeyse. Bunun içine biraz tamponlayıcı, biraz vitamin, mineral, maya katıyorlar. Diyorlar ki sen 2 lira, 2 kilo bu yemi ver, geri kalan sırf o 2 kilo yemin maliyeti 30 lira oldu zaten. Sen bunun üstüne arpasını koyacaksın, mısırını koyacaksın, sılajını koyacaksın, onu koyacaksın, bunu koyacaksın. 60 liraya çıktı maliyet. Bir de o var.
Şimdi orada sizin kazanmadığınız parayı kimler kazanıyor? Hangi işler arkada dönüyor? Bunları da bir düşünmenizi istiyorum. Arkadaşlar, besicilik, bu sektör, bu yanlış yönlendirmelerden, kötü danışmanlardan o kadar çekti ki anlatamam size. İnsanlar batar ya. Battığında battığını anlamaz bile. Batar, hayvanları kestirir. Ya ben daha fazla kilo bekliyordum. Ya biz bu hayvanları 2 ay daha fazla beslemişiz. Yem maliyetleri şu kadardı, bu kadara çıktı. Gibi yanlış hesaplamalarla besicilikten zarar ediyorlar. Bakın hep aynı şeyi söyleyeceğim. Bir kere daha söylüyorum. Besicilik kontrollü yapılan bir iş. Yani siz hayvanı alırken risklerini bilirsiniz. Alacağı canlı ağırlığı bilirsiniz. Yediği yemi bilirsiniz. Hayvanı tanırsınız arkadaşlar, bilirsiniz. Başınıza ne geleceklerini. Sonra besi sonunda da bir sürprizle karşılaşmazsınız. Her şeyi bilirsiniz. Ve büyük bir salgın, hastalık, bela, kaza, yani hayvan ölüp kalmazsa, çalınmazsa, herhangi bir sıkıntı olmadığı takdirde bir sürprizle karşılaşmamanız gerekir. Aksi takdirde karşılaştığınız her sürpriz sizi birilerinin yanlış yönlendirmesi ve bilgisizlikten dolayı çıkar. Şimdi bir diğer besi yöntemi de tamamen fabrika yemi kullanarak yapılan bir yöntem. 100 kilogram canlı ağırlığa 2 kilo yem verilir. Atıyorum 500 kilodaki bir canlı ağırlıktaki bir hayvana 10 kilogram yem verirsiniz. Bu yemin de en ucuzunun maliyeti şu an için atıyorum 6 lira olsa siz 60 lira sadece kesif yeme vereceksiniz. Üstüne samanını. Arkadaşlar, bu hayvanları aldırabileceğimiz kilo belli. Bunlara 2,5-3 kilogram canlı ağırlık aldıramazsınız. Şu andaki kesim fiyatı da belli. Daha ne istiyorsunuz? Sadece doğru bir şekilde rasyon hazırlanması gerekiyor. Alternatif yem ham maddelerinin kullanmanız gerekiyor. Ayçiçek tohumu küspesi 4 lira iken ayçiçek tohumu küspesine yatırım yapıp şöyle çiftliğinize bir kamyon, yarım kamyon ayçiçek tohumu küspesini koymanız gerekiyor. Onu da nasıl kullanacağınızı ya sizin bilmeniz gerekiyor ya da bilen birinden destek almanız gerekiyor. Ama bu bilen biri size şunu satayım, bunu satayım, bak 2 kilogram, 1 kilogramcılar, 700 gramcılar değil. O sistemlere girdiğinizde evet para kazanılır ama siz haricindeki başkaları çok güzel para kazanır.
Neyse ki bu kişiler sektörden yavaş yavaş çıkıyorlar. Benim öngörümde çıkacaklar. Yani kimler kalacak besicilikte? Kimler kalmalı? Verimli hayvan bakanlar kalmalı. Kim verimli hayvancılık yapıyorsa bu sektörde kalması gerekiyor. Çünkü 80 milyonun beslenmesi için bir et üretilmesi gerekiyor ve bu eti üretenler, <clears throat> bu işi bilenler, bu işi doğru şekilde yapanlar bu sektörde ayakta kalacaklar. Bakın şu anda bu buzağların besleme maliyeti benim çiftliğimde 30 TL. İşçilik hariç sadece besleme maliyetinden konuşuyorum, 30 TL. Bunlar besi sonunda 60 lira, 65 lira. Ortalama ben 42 TL ile bu hayvanların besi programını bitireceğim. Bu hayvanlardan 11 ay besi sonunda, 10-11 ay besi sonunda, yani yaşları 14-15 ay olduklarında 270 ile 300 kilogram eti ben bu hayvanlardan alacağım Allah'ın izniyle. Ve besleme maliyetinde 42 TL olacak. Şu anki et fiyatları, mevcut et fiyatları artmadığı takdirde dahi ben kendimi korumuş olacağım, zarar etmemiş olacağım. Şunu demek istiyorum. Şu anda et fiyatı kaç liraysa siz ona göre hayvan alacaksınız. Şu anda 102 liraya danayı karkas kestirebiliyor musunuz? Evet. Ya 130 olacakmış, 140 olacakmış diye o hesaplarla, ya ben bunu seneye 130 keserim diye hesaplarla hayvan almayacaksınız. <coughs> Siz 102 liraya göre hayvan alırsanız et fiyatı 105 lira olmadığı takdirde üzülmezsiniz. 102 liraya göre hesabınızı yapıp ona göre hayvan besleyeceksiniz. Bir de alternatif materyalleri kullanmanız gerekiyor. Yani dönemsel bazı ürünler ucuzsa bunu rasyonlara girmeniz gerekiyor. Sağda bakın, ben bu yaz karpuz yedirdim hayvana. Evet, bedava karpuz. Böyle tarlalarda çürüyen, hani bakamamışlar, bir eksiklik olmuş. Bu karpuzları topladım ya. 5-6 romork karpuz toplandı ve ben bunları hayvanlara 2 ay 3 ay rasyonlarında kullandım. Bedava materyal, sadece toplama maliyeti, işçiliği var. Siz hesap edin. Veya bir tohumunu almışlar tarladan, yaprakları, sapları kalmış, değil mi? Bunları ne yapacağız? Tarlada çöp mü? Hayır. Bedavaysa alacaksınız. Maliyetleri iyi hesap edeceksiniz. Sadece saman kullanırım ben. Hayır. Yonca çok ucuzdu sezon başında. O kadar, şimdi 4 lira oldu. Bakın sezon başında saman <clears throat> Şu anki saman parasına ya da yonca. Yani alternatif yemler, böyle dönemsel yemleri çok iyi bir şekilde yönetmeniz ve çok iyi kullanmanız gerekiyor. Ki şu gördüğünüz hayvanlara siz çok, çok ekonomik bir şekilde bakabilin. Yani çok ekonomik dediğim normal. Yani bunlar normal maliyetler. Bunu yapanlar kazanıyor zaten. Mesela şimdi bir süt çiftliği düşünün. Bu şekilde yönetiliyor. Yönetilmesi gerekiyor. Siz sadece hazır yeme dayalı, konsantre yemlere dayalı bir hazıra dayalı bir süt hayvancılığı yapamazsınız ki. Yaptığınız şeyin anlamı kalmaz. Siz hayvanınıza ne verdiğinizi de bilmeniz gerekiyor. Bakın bu hayvanları iyi tanımanız gerekiyor. Ne kadar kilo alabileceklerini, almaları gerektiğini iyi hesap etmeniz gerekiyor. Şöyle videomu hemen toparlamam gerekirse değerli arkadaşlar. <coughs> Videomu toparlamam gerekirse besicilikte bir şeylerin fark etmenin tam zamanı. Bu videoyu izleyenlerin lütfen yatırım yapacak kişilerin biraz fark etmesini istiyorum.